Ağaç çizdim Ayşe teyze, güzel olmuş mu?
Hmm, çok güzel olmuş. Aferin sana. Hadi bir tane de elmamızdan yiyelim.
Hı hı, doydum.
Aa Öykücüğüm, meyve doymak için değil ki ama şifa niyetine yiyoruz. En son bir tane benim hatırım için ha?
Son ama.
Tamam son. Oh aferin, şifa olsun kızıma.
Babam geldi.
Bilmem, bakarız şimdi. Geldim, geldim. İyi akşamlar.
Merhaba, e, iyi akşamlar. Oylum ben.
Ee,
E,
Oylum abla.
Öykü'nün ablası. Ne haber?
Evet, ablam benim. Oylum ablam.
ha siz büyük kızısınız o zaman. Ee, çok memnun oldum Oylum Hanım. Kusura bakmayın, tanıyamadım ben.
Yo estağfurullah. E, babam evde mi?
Ee, Tarık Bey yok. Buyurun.
Tamam, tamam. Hadi gel. Şaşırdın mı beni gördüğünü?
Çok şaşırdım, çok sevindim. Beni görmeye mi geldin?
Evet, seni çok özlemiştim, göreyim istedim.
İyi ki de gelmişsin. Keşke Ümit amcam da gelseydi.
Söyleriz bir tanem, bir dahakine onlar da gelir. Sen ne yapıyorsun?
Resim yapıyorum, bakmak ister misin?
Tabii ki bakmak isterim. Neler yaptın bakalım?
Bak, bu deniz resmi.
Hmm, çok güzel olmuş.
İstanbul değil ama çok uzakta bir ada. Üstünde de hayvanlar yaşıyor.
Ellerine sağlık.
Sen de bir tane çizmek ister misin?
Tabii. Çizeyim. Ee, ne çizsem? Hmm, tamam, sen fil çizmişsin, zebra çizmişsin. Ben de zürafa çizeyim mi?
Olur, zürafa çiz.
Tamam, olur.
Tekrar hoş geldiniz. Öykücü meyve yiyordu. Size de ikram edeyim mi?
Ya yok, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Peki.
Ama e, yani size zahmet olmayacaksa ben bir kahve alabilir miyim?
Estağfurullah, yapıyorum hemen.
Ee, Öykücüğüm, ben zürafamı çizmeden önce bir lavaboya gitsem olur mu? Nerede lavabo?
Merdivenlerden çıkınca birinci kapı.
Tamam, ben gelene kadar sen başka bir şeyler çiz, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım. Şey nerede peki? Ee, babanın odası?
En üst katta.
Tamam, ben hemen geliyorum.
Tamam.
Prensesimin top peyniri. Çok sever.
Çaylarınız Tarık Bey.
Sağ olasın Ayşe Hanım. Ellerine sağlık.
Sağ ol.
Bu da öykücüğümün sütü.
Çilekli sütü de geldi bir tanemin.
Tatlım, sana ballı ekmek yapayım mı ister misin?
İster Azra ablası. Çok sever. Kaymak da sürsün mü üstüne?
Reçel istiyorum ben, vişne reçeli.
Tamam, reçelle yaparım o zaman ben de. Al bakalım.
Aman ne kadar güzel ya.
Senin gibi tatlı oldu bu da.
Teşekkür ederim. Baba,
Hı, söyle prensesim.
Oylum ablam bir daha gelsin baba ne olur.
Bir daha mı gelsin?
Dün akşam çok az kaldı.
Oylum ablan dün akşam buraya mı geldi?
Evet, beni özlemiş seni görmeye geldim dedi.
Ee?
Çok az kaldı. Tuvalet nerede dedi. Yukarıda dedim. Tuvaletten geldikten sonra hemen gitti. Resim bile yapamadık.
Peki niye yukarı çıktı?
Tuvalete işte.
Allah Allah. Bir şey söyledi mi?
Senin odanı sordu.
Benim odamı mı sordu?
Hı hı.
Allah Allah.
Dayı... Da, dayı, dayı bir şey mi oldu?
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ne yapıyorsun sen kızım? Ne yapıyorsun Oylum? Ne yapıyorsun sen?
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı veya kapsama
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Zeynep ben dışarı çıkıyorum, biraz hava alacağım. Tamam.
Al tabii ya, hava al canım benim. <laughs> Ne yapacaksın evde oturup?
Oylumun davasına mı çalışıyorsun?
Hmm, daha yeni başladım. Emsal dava dosyalarına bakıyorum da. Dava çekişmeli geçecek. Behram komada ya.
Mualla Behram'ın vasisi olmuş mu gerçekten ya? Kontrol ettin mi?
Olmuş olmuş, evet olmuş. O yüzden de davayı bayağı yokuşa sürecek.
Orası kesin. Bir de bir şey diyeceğim ben sana.
Söyle.
Bu Mualla çok dişli bir kadın. Yani bu dava seni çok yıpratacak, çok üzecek biliyorum. Anne olduğun için sakin kalamayabilirsin duruşmalarda. Objektif olamayabilirsin diye düşünüyorum. Oylum'un avukatı ben olayım mahkemede.
Haklısın yani.
Yani yanlış anlama, ben sana davaya karışma falan demiyorum. Birlikte hazırlanalım. Ama e, mahkemede ben temsil edeyim Oylum'u.
Evet ben o objektif kalamayabilirim. Tamam olur. <laughs> Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Aç şunu Güzide, aç. Aç şunu.
Tarık mı?
Günde beş kere arıyor.
Bak, emsal bir dava daha buldum.
Oku bakayım.
İzmir'de açılmış mahkeme. Adam trafik kazası geçirmiş, sonra bitkisel hayata girmiş. Karısı boşanma davası açıyor ama kocanın ailesi çok zorluk çıkartıyor.
Kaç yıl sürmüş?
Yani sonuçta kadın lehine boşanmış mahkeme ama dört yıl sürmüş.
Biz o kadar oyalanmamalıyız yani en kısa yoldan halletmemiz lazım Sezai.
Yani davanın çabucak sonuçlanması için ne gerekiyorsa bulacağız bir şeyler.
Güzide.
Tarık ne oldu?
Oylum tabancamı almış.
Tab- Senin tabancan mı var?
Evet, dün akşam gelmiş, odamı sormuş. Yukarı çıktım, baktım tabancam yok.
Aradın mı?
Aradım, kapalı.
Ulaşılamıyor.
Oylum Hanım.
Sen niye zahmet edip geldin? Ben sana demedim mi bir daha bebeğini görmeyeceksin diye? Sen bebeğine annelik yapma hakkını dün itibarıyla kaybettin oylum.
Canı bana ver.